Oh shit. Oh shit.
Günaydın.
O ne oğlum?
Günaydın kanks.
Günaydın kanks.
O ne oğlum?
Ee, ölüyü ofiste buldum abi. Hangi rengi bulduğumu hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle yeşildi. Herhangi kimseyi görmedim.
Evet, yeşil şey geldi.
Kim neredeydi diye soracak olursam e, en son Ninja'yı sağ üstte gördüm.
Var mı?
Ninja olamaz.
Bu tabiri elektriği açtık.
O nasıldı bu arada?
Pato da olamaz. Pato Pato en geç şeyden çıktı. Başka, evet.
Tamam, İslam abiyle ya bas.
İslam Ege Hasan kalıyor.
Abi.
İslam Ege Hasan kalıyor.
Arada-
İslam Ege
Tamam, ben konuşmadım ki.
İslam abi
Ben konuşmadım, bir saniye.
Bir saniye.
Tamam,
Tamam bekle, ben bir dinleyin.
Abi Rammus olmayabilir. Çünkü Rammus Communication'ın arasındaydı.
Aa.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Relax. Şimdi bana yönetilen soruyu ben dinlemek isterim. Bir saniye. Söyle abi.
Sana...
Neredeydin?
Ben neredeydim? Bu seni hiç alakadar etmez.
As abi ya.
Neredeydin?
Boş yapış.
Neredeydin abi?
Yani
Yok hani sen nerede olduğunu söyledin mi?
Söyledi. Söyledi.
Neredeydin ee, şey?
Neredeydin?
Sen neredeydin? Müslüm neredeydin?
Ben bak ben anlatıyorum. Pato en geç Pato ile biz çıktık. Elektrik krep açtı. Ben de krebin yanındaydım. Pato da arkamızdan geliyordu. Üçümüz değil. Ninja'yı da gördük. Dördümüz değil Split de. Infoyu bulduğuna göre üç kişi kalıyor. Rammus elli üç.
Tamam ben de şöyle bir şey diyeceğim. Hayır bir dakika.
Ben, ben
Ege Kral da o diyorsun. Bir dakika belki Spo katletti oraya.
Ya şimdi bir şey diyeceğim.
Yok.
Diyeceğim.
Kanka böyle bir mantık yok.
Bir şey diyeceğim.
Sen gerizekalı lan bu Muti.
bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ar aramızda şu an iki tane aptal var. Ee, biri Pato, biri Muti.
Ben onu anladım zaten.
Ben bak arkadaşlar, şimdiden söylüyorum.
Ee, arkadaşlar, Hasan, bir susar mısın?
Ana avrat söverim.
Hasan bir susar mısın?
Hasan Bey sakin olun lütfen.
Pato, Pato asabilir miyiz? Pato'yu lütfen Pato asalım.
Ben veriyorum bak, gerçekten destekliyorum. Gerçekten destekliyorum.
Beni de konuşutmuyor.
Ben verdim.
Kimse konuşturmuyor. Bir de diyor ki Hasan niye konuşmuyor diyor.
Pato, Ben elektrikteydim yarrağım haydi.
Ama
İsimleri açıklayacak Hasan Bey.
Bir dakika bir dakika, İslam abi elektrikte değildi. Krep vardı orada.
Ya oğlum ben adama muhabbet yapıyorum, sana ne ya?
Ha.
Salak amına koyayım.
Bey, koruma lazım mı?
Ne kadar salak ya.
Efendim yanımda dolaşalım. İki tane koruma istiyorum.
Okey, okey.
Tam bir şey ne kızıyor?
Biri sağımda bir solumda.
Derken maskeli fena otuz bir beş tane araba gitsin çok şans canım. Kesene bereket. Allah razı olsun kanks.
Gel oğlum, devam et benimle.
Şimdi elektriği chest'e.
Krep yanımdan ayrılma, yanıma gir, yakın koruma, yakın koruma. Gel oğlum, devam et benimle.
Muti yarrami. Şimdi elektriğe gitsem orada ölünün bulunma ihtimali sıfır.
Gel oğlum.
Hasan Bey
Elektriği de ben
Neredesin Krep?
ne tarafa gittiniz?
açtım. Elektriği ben açtım.
Hasan'ı galiba siktiler orada.
Günaydın abi.
Günaydın kanks.
No, no. Ege abi şimdi gitti.
Ben bir şey diyeceğim.
Ee, abi.
Nişa bana güveniyor mu?
Hasan abi sen report.
Nişa bana güveniyor mu? Bana güveniyor mu?
Şimdi çıktı yanımdan.
Hayır ben bir şey diyeceğim.
Hasan'ın olması ihtimali yok.
Sipo. Ninja bana güveniyor mu? Krep.
Ege abiyle şiken yapıyorduk.
Abi
Güvenmiyorum abi.
Yanımdan ayrıldı
Ya oğlum bak.
ben sana
öldü.
Ben söylüyorum.
o son T F oyunundan sonra güvenmek istemiyorum.
Ben söylüyorum. Hasan'la Sipo. Yüzde yüz.
Yok.
Hasan nasıl yaptı?
Bak
Hasan.
Ninja'ya da bas.
Hasan'la Sipo yüzde yüz.
<laughs> Abi dinle dinle bir saniye bir saniye.
Ben Hasan'ın Hasan'ı ben gördüm.
Ben anlatacağım şimdi olayı size.
Ölünün üstündeydi. Ben, beni gördüğün reportladı.
Abi bak anlatacağım şimdi ya, bir saniye. Şimdi birinci katil Ninja. Neden diye sor bana.
Hasan.
Sor.
Neden?
Saçma.
Şimdi Krep kardeşim sen seninle biz beraber miydik?
Aynen öyle.
Sen yakın korumalık.
Yakın korumalık yapıyordum ben sana.
Adam bana korumalık yapıyordu. Işıklar gitti, orada birbirimizi kaybettik. Ben Grappling arıyordum. Ölüyü buldum.
Aldım.
Sonra e, katilleri ben size veriyorum abi. Ninja ile Rammus elli üç. İkisi de bana oynuyor.
Aynen öyle.
Rammus elli üç güven alıyor.
Abi Ninja
İşlem abi bana bak şu kadar
Ninja'yı as abi.
seni
güveniyorsun.
Oyunu
Bir
Önce Ninja'yı atalım.
kazanalım abi.
dakika Split abi.
bir
Krep abi bir
İkisi de birbirine
saniye.
söyleyeyim mi?
güven sağlıyor. Sibrit ben sizin
Konuşayım mı?
Ninja bir saniye kardeşim.
yanınızdaydım. Çöp çekme oradaydı
Hasan
Konuşma dur
kardeşim.
doğru diyorsun sen.
asmayacak bak.
Evet doğru diyorsun.
Bir şey diyeceğim Split abim bak gözünü seveyim.
Ama double
Oyunun başında double
Neyi anlamadım.
geldiğinde ilk oyun Ninja elektrikteydi.
geldiğinde ben elektriğe gidiyordum. Ha senin, senin
Niye ben yiyeceğim oğlum?
Evet Ninja elektrikteydi.
ağzında koz var.
Ve double geldi.
Şimdi şimdi tam şimdi Split abim.
Ninja katil değil. Bu yüzden Hasan Bey şu anlık katil.
Şimdi Split abim konuşayım mı konuşayım mı lütfen.
Ama kardeşim ben sana diyorum ki.
Diyorum.
Allah rızası için. Bir dakika sus bir.
Evet Hasan sen ne diyorsun?
Ben Ege abiyle scan yaptım. Ege abi yanımdan ayrıldı. beş altı sene sonra report geldi. Ee, biz orada birbirimize
Ha.
Arabayla öldürdü.
scanini gördük. Sonra o ilk scan'i bitirdi. Ben onu bekliyordum. Geri aldı yazıyordu. O da benimkini görmüştü.
Oğlum o Twitch'in bugu ya arada oluyor.
Ben scan'i yaparken şey oldu. Report geldi. Ben hatta korktum Ege abimi öldürdüler diye.
Bak.
Öldürmüşler. Benim Ege abimi Hasan Bey öldürdü. Hasan Bey oy verin kazanalım.
Bak Ninja.
Kardeşim ben Krep oğlum mal mısın sen ya? Krep kardeşim biz seninle beraber aşağıdan e, hipo, hipodrom namına koyayım ya. Sol tarafı tüp doldurduk. Tüp doldurduktan sonra download yaptık. Ben communication odasına girdim çıktım. Tamam mı? Elektrikler gitti. Seni arıyordum ya orada bağırışıyordum. Ondan sonra baktım kardeşim ölü var amına koyayım.
Abi ben şu an dördünüze de güvenmiyorum.
Mecbur birini asacağız. Bana güvenin Hasan abi.
Ben dördünüze de güvenmiyorum.
Ben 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 oyumu o zaman Split'le Ninja tarafından değiştiriyorum.
Bak oyunda bak kimseyi asmadık. Bak Hasan abi asacağız ve kazanacağız.
İkisi birbirini doğruluyor. Rammus Ellis'i doğruluyor. Hepsi katil bunların. Hepsi
Aynen.
Ya Hasan abi öldü.
vatan haini.
Bak.
Kime atalım Hasan Bey?
Kreplik sen de ikinci impostersin.
Efendim?
Ee, Hasan Bey
Hadi.
Ben eee ben Split'in ben Split ben Split'in asılmasını istiyorum abi.
Kalk. Teşekkür ederim. Açıklama yapmaya gerek yok. Split mi?
Split'in
Kardeşim
Tamam o zaman.
La anasını sikeyim.
katil doğru. Elektrik.
Beni bir dinle.
Hadi bakalım
Beni bir
Split orada
ne oldu?
dinle.
self report attı.
Hayır.
Ninja'yı bak ni- bak olayı anlatıyorum, olayı anlatıyorum.
Ninja Klep. Spoiler Hasan.
Dinle dinle dinle. Ey, ey, ey.
Spoiler Hasan.
Dinle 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 dinle. Dinle.
Beni konuşturmuyor ki.
Split'te e, Ninja birbirini doğruladı. E, Split'te Ninja double attı dedi ki sonra Ninja elektrik dedi, o katil olamaz dedi. Ben bu kadar söylüyorum.
Aynen.
Oyunu yazdım size.
Tamam Hasan abi.
Kimi asıyoruz?
Kanka bu bu arada oluyor.
Ben Split'te oyumu verdim abi.
Hasan abi asılın
Banlamayla
Ben oyumu
Krep kafanı
alakası yok.
Evet.
bana güvenin.
Split verdim. İslam abi
Krep
Kaybetmeyiz, bana güvenin.
güven kardeşine ver
Krep.
Ben Hasan Bey'e güveniyorum.
Rammus'a.
Krep kafanı kullan.
Ben Hasan olduğuna inanıyorum.
İslam abi bak bana bir kere güven. Bana bir kere güven.
Hasan ben sana güveniyorum. Güveniyorum Ninja.
Bak bak krep
Jesus Christ.
Bak Ninja.
Split'e vermiş gördün mü? Bak krep Ninja vermiş.
Spo.
Bakalım Hasan Bey katil.
Spo ile Ninja.
Bitti oyun şu an.
Bas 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 butona bas.
Yok lan pardon. Spo ile Hasan.
Butona bas.
Rahat ol bizde.
Abi bitmedi.
Bildim. Bas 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 krep krep krep.
Geri İslam abi.
Bas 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 bas.
Öyle bir hata yapma bu arada Ninja.
Basamıyorum butona.
Cinayeti
Butona bastım. Krep. Kim ölmüş?
Abi bir dakika Ninja bak. Kendimi bir savunabilir miyim?
Tam krep krep.
Ben bir şey diyeceğim.
Kendimi bir savunabilir miyim?
Bak Hasan abi yanında bile
Ben bir şey diyeceğim. Ninja.
Evet
değil dedik.
Ninja.
İslam Bey, İslam Bey konuşabiliriz.
Onu savundum.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Split efendim.
Mangafa. Beni bir dinle. Bir sakin olur musun?
Mangafa mı?
Mangafa.
Doğru dedi bu arada.
Oğlum bak. Sen kimi suçlayacaksın şimdi anlamadım.
Beni suçluyor ben Hasan'ı savundum diye.
Krepinki görmedin mi? Direkt Hasan abi savundu.
E Hasan self report atmış ne bileyim görmedim ben elektrik kapalıyken.
Hayır. Bak ya Spo.
Hani sen Hasan abiyle geziyordun ha? Hani geziyordun?
Bak Ninja.
Abi katili açıklamak
Oğlum Hasan dedi on saniye beni aradı.
Hani sen Hasan abiyle geziyordun?
Ninja sen anlamıyorsun.
Bana onu söyle.
Abi katili açıklamak istiyorum.
Aa.
İlk oyun double geldi değil mi?
Evet.
O şimdi ben o an Lav'daydım. Lav'daki tam görevim gitti. Ofise doğru inerken gözümün önünde double atıldı. İsimleri de gördüm. İkisini de gördüm.
Biri Rammus biri Hasan.
Söylemedim. Söylemedim. Rammus mu? Rammus ne alaka oğlum?
Aa değil mi?
Değil tabii ki de. İslam abi bir açıklamam var mı?
Ben ee, Klep sen ne yaşıyorsun?
İlk oyunlar.
Artı ben Spon olduğunu düşünüyorum dedim. Bak Klep sen adını vermiyorum. Tamam mı? Ben ben o teorisini ben anlamadım Spon'un. Ama Spo iki ölünün üstündeymiş. Anladın mı? Güzel numara. Hasan ikisi kesti.
Evet, gözümün önünde double kardeşim.
Abicim bir susar mısın? Bak ben konuşmak istiyorum.
Ben
Beni iki oyunda konuşturmuyorsunuz. Sikerim. Ninja seni bak Spo seni astırabilirdim bebeğim.
İslam Bey efendim sakin olun lütfen.
Ama ben Hasan'ın nasıl astıramazdım?
bastıramazdım.
Ben Hasan'ı ben astırdım.
Kardeş. Canım kardeş. Double geldiğinde üçüncü round Ege abilerin öldüğü roundda ben sol altta tek başıma çöp çekme yapıyordum.
Hayır bak. Biz oy kullanırken bak ben sana diyeyim.
Hani ben katil olamam. Bunu sen de biliyorsun. Nasıl?
İki la Ne diyorsun la?
Şaka yaptım.
Ağzını ayağımı sokarım şimdi. Bak beni iyi dinle. Ninja, Klip, Spo. Üçünüz beni iyi dinleyin.
Arkadaşlar bir sen bir şey söyleyeyim miyim?
Söyle.
yirmi sekiz A K C iki bin yirmi plakalar açtı. Aracınız yol kenarından çıkar mısınız efendim? Teşekkürler.
Tamam. Bak şimdi olay şu. Ben Hasan'ı adam öldürürken gördüm. Ve laboratuvarda admin odasında Spo ile Hasan yan yanaydı. Hasan bana doğru geliyordu. Spo oradan bastı. Spo self report yapmış bulunmaktadır.
Aa,
Artı olarak, artı olarak dinle. Daha bitmedi. Daha bitmedi sike. Sakin ol.
on beş saniye.
Ben Müge Anlı'dan destek istiyorum. Krep geçer misin içme?
Alo, evet tamam. Ben aldım ismi İslam abi bas.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Amcık Ağzı Rammus elli üç. Katil olduğunuz için sizi asmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Nasıl şimdi ya?
Ben ben Spo diyorum. Ben daha bir şey demiyorum. Nice bana güven, abine güveniyorsan ver.
Ben de Krepling diyorum.
Sen Allah belanı versin. Senin ben kafanı sikeyim. Tamam.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim ben de. Senin oynayacağın oyunu sikeyim. Versen orada split'e oyun bitmiş kazanmıştık amına koyayım ya.
Tamam abi bir şey sorabilir miyim? Abi gözümün önünde niye double attın?
Sen niye
Sana... Ah. Ah.
Oyundan çıkmadıysa asıldır ya.
Beyler abi mikrofonları kapatsanıza ya. Bir de göreve odaklanın, başka bir şey yok. Şimdi o barı takip ediyor, tamam mı o sözcük? Bak. Bar oynat. Bak şimdi inandı bana. Bak yüzde yüz inandı, okey. Bar oynatmam yeterli. Bak şimdi diğer oyun R P moduna girdiğimiz zaman iyiyiz. Beni nasıl savunacak?
Uuu.
Uf sikiş.
Abi ee,
İki, ikisi birde.
Abicim, ölüyü
Korumasıyla birlikte.
double atılmış. Ölüyü abicim ofiste buldum. Gelen giden kimseyi de görmedim.
Kimi buldun orada? Hasan'ı mı?
Orada Hasan Bey'imi domaltmışlardı. Gelen giden kimseyi görmedim, haberiniz olsun.
Hasan'la en son ben roket görevini yaptık beraber. Oradan çıktık. Ben aşağı tarafa indim. En sağ aşağı uzun koridora. Oradan sonra Hasan ölmüş amına. Arada bayağı geçti ama göreli.
Ee,
Benim de Yusuf abi gördü.
Sipo.
Sol alttan çıktım, Ege abi de PlayStation'da.
Aslında bir kişiyi gördüm ama emin olamadım.
Lan bütün kalanıymış.
Ama görmedim. Devam edelim abicim.
Selamun aleyküm.
Ben ben bir
Kimi gördün abi, duymak istiyorum. Kimi gördün?
Kimi gördüm biliyor musun Arda?
Evet.
Kimi?
Bu seni hiç alakadar etmez Arda, kimseyi Ardacığım, kimseyi görmedim.
Ya kanka yapma bak.
Şaka yaptım sadece. Kimseyi görmedim kardeşim.
Ölüyü göremez. Bak ölüyü göremez.
İmpo,
Su görevindeydi. Bak ölüyü göremez.
Yani, Benden bir korksun.
Ölüyü göremez, görevdeydi. Ölüyü göremez.
Üstüme gelsin, beni bir
Görevdeydi.
Şimdi ben sana şunu soruyorum.
Görevdeydi.
Mıydı yani, yakın mıydı?
R P yapıyor, amına koyacağım onu şimdi.
Yoksa...
Diğer ölüyü görmedim.
Bak diğer oyun yaşayabilecek mi?
O zaman niye konuşuyor yarram?
Bu kadar kısa süre
Oğlum su görevindeydi.
Yani bilmiyorum.
Tamam diyelim ki double. Eğer ki double'sa ve garanti infoysa şunu söyleyebilirim. Laboratuvardan çıktıktan sonra önüme Onur geldi. Ondan sonra ben Onur'un geldiği tarafta elektriğe doğru gittiğimde hani e, ölü Onur birini öldürmüştü vesaire diye kimseyi görmedim. Daha sonra geri döndüm. O esnada Yusuf alt taraftan yukarıya doğru geldi.
Tamam kardeşim.
Aa, ben şöyle bir şey diyeceğim. Be Arda'm bebeğim, ben bir lafını içesin bir dakika.
Yukarı çıktım elektrikten laboratuvara gidiyordum kardeşim.
Şimdi ben e, Ninja beni takip ediyordu. Niye bıraktın Ninja beni takibi?
Abi herkes koluma bakmış ya. Aslında bile klipin koluma ben dedim takılayım bari benim.
Tamam, beni niye saldın sonradan?
Sol altta görevim vardı.
Tamam, sana bir soru soracağım. Ben orada ağaç görevindeyken tamam.
Hayır.
Ben ağaç görevindeyken barı takip ettim mi?
Bilmiyorum ki, ben bana bakmıyorum ki artık.
Ama işine geldiği zaman İyi, işine geldiği zaman takip ediyordun onu.
yapıyordu galiba.
Ne oldu?
Oyunun Yok. Başına takip ediyorum abi sadece.
Niye?
O soldaki şey var ya.
Ya
anahtar olmadığı zaman yapan oyuncu direkt çıkıyor.
Öyle bir şey yok. Hayır bak. Şimdi sen imposter olmadığın zaman genelde insanlar takip edip adam yukarıda görev yaptı mı yapmadı Oğlum bak.
abi oyunun başında. tam Gel şimdi bakayım.
Tamam Gel ben de sana bakacağım ama.
gel bakayım.
Abi imposter arkadaş. Pardon, Hasan'ı öldüren arkadaş. Benden korkabilirsin. Ecelin olacağım. Amına koyacağım. Ben skip attım abiciğim.
Ben de ben de sikebilir miyim kardeşim yanında sana da?
Kardeşim kuyrukta.
Split abi küfür ayıp oluyor.
Split, Split kardeşim davanda arkandayım ben.
Biz de seni sikeceğiz yani. Bu,
Ayak herkeste var.
Arif.
Önemli olan nam. Anladın mı kardeşim? Sen devam et, sıkıntı yok. Namınla yürü yani.
Helal
Hello. Gel bakalım buraya.
Hu I'm too many years in the zone, too many years to have built what I own, and many dumb fools try to take what I've grown.
hu. Kıçı kıçı kıçın. Üçü kapı. Üçü kapı.
Nerede buldun? Nerede buldun?
Günah kaç.
Dur dur nerede bulduğunu söyleme, bir yerleri öğrenelim.
Nerede bulduğunu
Nerede bulduğumu söylemeyeceğim. Bir dakika arkadaşlar bakınız.
Hı.
Hemen nerede buldum? Bir dakika sen niye öyle atladın hemen kendi klibine çekmek için nerede Sen neredeydin Tolgan abi?
Tamam. Söyleme. Söyleme Yusuf. Yusuf'cum söylüyorum hemen. Eğer
Herkes yerlerini söylesin o zaman.
Tolga abi benim yanımdaydı.
Herkes yerlerini
Bir dakika bir saniye.
Elektriği açtık aşağı indik onunla.
söylesin.
Oğlum bir bağırmayın lan.
Herkes
Neredeydin Tolgan abi?
Sol taraftan sol.
bağıramıyoruz oğlum, söylüyoruz.
Ben söylüyorum abi yerimi.
Bana bana odası var ya.
Bir dakika ben Tolgan
Elektriği
Bana odası var ya.
abi.
açtık Trans abiyle aşağı indik.
Ana. Ayağımın içi.
Weapons'la şeyin arasına.
Yine mi kim kapalı kalmış?
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ölü şeyin orada mı? İki tane bu bana görevinin oksijen odasının o tarafta mıydı? Eğer öyleyse Arda o taraftan geliyordu, bilginiz olsun.
Orada öyle olamaz, ben oradan geldim.
Tolgan abi sen neredeydin? Bana onu söyle.
La oğlum Weapons odasında beraber Ninja'ylaydık. Kill alınmış.
Weapons'la şey PlayStation arası.
Yusuf, Yusuf, Yusuf bir şey söyleyeceğim.
Abi
Yusuf bir şey söylüyorum kardeşim.
söyle.
Oyun başladı, elektrik kesildi. Sen ben transit e,
Tamam. Evet, evet.
Ben açtım biraz.
bir kişi daha vardı görme. Aynen elektriğimizi açtık kardeşim.
Tamam, dört kişiydik.
Siz oradan üçünüz aşağı indiniz.
Ee,
Ben yukarıda benzin görevimin de- devamı var.
tamam ben bir dakika kardeşim. Ben seni cleanleyeceğim dur. Sen yukarı
Tamam kardeşim evet.
Ya claim'iniz, ben bir şey diyeceğim.
çıktın eyvallah. Ninja ile Transit aşağı indi.
Ben bir şey diyeceğim. Şu an benim üstüme suç atıldı.
Arda sen neredeydin kanka?
Hayır, sana kimse bir şey demiyor ki.
Ölüm neredeydi abi onu göre
Yok Tolga abi
Abi
bilmiyorum.
dışarıdaydı.
ölünün daha yeri belli olmadan niye kasılıyorsunuz siz, ben
Soldan burada.
Yeri bir söyle.
anlamadım.
Bir dakika Arda neredeydin?
Ben şöyle diyeceğim, yerini söyleme.
Ben de
Beyler Spo diğer oyun şöyle bir muhabbet yaptı.
Sol alttan geliyordu Arda abi.
Ben ölüyü biliyorum ama söylemeyeceğim dedi. Ve ölüyü Yusuf buldu. Şöyle bir şey var. Ben en son Spo'yu laboratuvara doğru çıkarken gördüm.
Heh.
Ve arkasından en son oraya giderken gördüm.
En son. Tamam.
Koridorda kamerada biri var mıydı hiç? Kamera izleyen.
Yok. Boş bir kamera.
Ka- Başka zaman izlersiniz,
Abi ee, ben
Şöyle nerede vurdun abi?
şimdi izlemezsiniz.
başka zaman
Ege abi neredeydin?
Ölü laboratuvardaysa galiba Yusuf öldürmüş olabilir.
Spe Specimen odasına yeni girmiştim ofisten.
Bir dakika. Eee, ne?
Ofisten
Bir
Ne oluyor? Sen niye
specimen odasına.
dakika beni bir dinle.
böyle yapıyorsun böyle?
Bir şey diyeceğim.
Ne oluyor?
Bu
Bir dakika.
Niye
Ben, ben
kadar herkese
kasılıyorsun?
kendimi bir clean'e çekeyim.
bıdı bıdı herke, herkese bir şey bir şey herkese bıdı bıdı ediyorsun. Senin öldürüp bir sus bir sus.
Tamam ben kendimi clean'e çekiyorum. Kendimi clean'e çekiyorum. Bir dakika abi.
Kline çekemezsin şu an. Sen bekle.
Ama dinlemiyorsun ki Ege abi.
Bekle. Bekle.
Söyleyeyim.
Ben daha sorumu sormadım sana.
Tamam sen sor abi.
Herkesi herkesi laf atıyorsunuz.
Evet.
Neredeydin, neredeydin, neredeydin?
Tamam.
Sen peki ölüyü nerede buldun, niye söylemiyorsun burada? Herkesin ağzına bırakıyorsun.
Abi söylüyorum.
Bu pezevenk.
Ölüyü laboratuvarda buldum. Tamam.
Ölüyü buldu, ölüyü
As
Laboratuvarda buldum.
buldun diye. Ölüyü buldun diye sen mi
Solda Ninja'ylaydık.
Ben ee,
temiz?
Hayır bak ben dört kişiyle beraber elektrik odasından çıktım.
Ece bir dakika, tamam konuş.
Onur benzinliğe gitti. Transitte Ninja aşağı indi. Ben de laboratuvara görev yapmaya indim.
Arda abi ben Trans abi öldürmedik. Onu söyleyeyim. Sol alttaydı.
bir şey bir şey söyleyeceğim.
ben sadece şunu söylüyorum oğlum. Şimdi bak mantıken baktığımız zaman bir dakika ben bir şey demek istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
<laughs> Ben Transit ve Ninja olamayız. Yani şöyle imposter olamayız değil, öldürmüş olamayız.
Evet. Imposter değil.
Bah,
Öldürmüş olamayız.
Peki biz öldürmediysek Onur Onur
bo, bo.
Ege'ye as.
şeydeyse, benzinlikteyse
Ben Ege'ye veriyorum kardeşim.
Abi bir dakika.
Skip ver abi, skip ver.
bence Yusuf abi.
Helal Yusuf. Belli ediyorsun yavaş yavaş kendini.
Kesinlikle Ege. Kesinlikle bak.
Yavaş yavaş kendini belli
Yusuf çok güzel oynuyorsun Yusuf.
Aşağı indi.
Yusuf üç ay
Oha!
Oğlum salak mısınız?
amına.
Oha!
Yusuf güzel oynuyorsun Yusuf.
Bu arada Yusuf Yusuf self report dışında öldüremez he.
Oğlum.
Mantıklı
Oğlum
Abi ne
düşün.
amına koyayım.
yaptınız?
Ananı sikeyim.
Adam oha! Keşke o ya verme gözükse.
Lan adamları claimliyor. Lan Onur sen benzinliğe çıkmadın mı yukarı?
Ben vermedim kanka, ben sana güveniyorum.
İsim verin bana.
Yanımdaydım.
Abi
İsim ver, isim ver, isim, isim. Ortalık şu an karıştı.
Aramızda hainler var.
Ninja bana sıkıntı yapacak. Onu...
No!
Oha!
Oo. Oo.
Oo.
Ninja nerede buldun?
Şimdi çok hızlı bir info veriyorum. Bir dakika, çok hızlı bir info veriyorum.
Ben ben bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir
Laboratuvarın...
Abi Ege abi ölmüş.
dakika, bir dakika.
Dur dur
Ege abi
Ben en son
dur dur
Yusuf'un
Yusuf,
dur bir dur.
arkasındaydı.
Abi
Yusuf'u gördüm.
Abi dur be.
self report.
Kamera odasındaydım.
Dur bir gözünü seveyim.
Tolga beni gördün.
Ege abi Yusuf'un arkasındaydı.
Bağırıyorsun.
Kimi gördün?
Dur bir info vereyim be. İslam abi dur.
Lan Ege abi senin arkandan geliyordu.
Abicim ama ben kamera kaydını söyleyeyim sonra destekle onu.
Ya mikrofon bende ya.
Bir dakika.
Normalde bir şey olsa mikrofonda olan konuşun derse. Şimdi sen konuşuyorsun.
La oğlum ben bir...
Ha.
Ben söz hakkı vermedim. Bana ne, ben söz hakkı vermedim.
Dinledim, konuş, dinliyoruz seni.
Söylüyorum.
Evet info vereceğim, sen konuş da.
Bir dakika, ben Trans abi İslam abi öldürmüş olamayız. Biz üçümüz elektrikteyiz, tamam mı? Ben elektriği açtım. Sonra laboratuvara doğru gidiyorum ve orada Ege abi öldü. Ben şunu sormak istiyorum.
Arda Arda yukarıdan geliyordu.
Bu mu yani?
Ben Weapons'taydım, görev yapıyordum.
Bu mu? Bu, bu adam var mı? Adam gördün mü?
Bir dakika. Bir dakika.
Birini gördün mü?
Bir dakika.
Onur değil oğlum.
Bir sorarım ya, bir dakika.
Ha olabilir, bilmiyorum.
Lan konuşalım sıra moşu konuşalım.
Şimdi.
Amına sikeceğim şimdi lan.
Diyelim ki elden
Aga.
Abi söyle.
bak.
Aga. Imposterları söylüyorum.
Bir dakika ben bir konuşayım.
Imposterları söylüyorum. Tez sikerim seni. Imposterları söylüyorum.
Ya
Ben sana oy
Bak tertemiz söylüyorum abi.
kelimenin yüzde altmışı bir şey söyleyeceğim. Bir... Ya söyle ya, sus ya söyle.
Söylüyorsun.
Arda'yla İslam abi. Bak tertemiz info. Niye biliyor musun?
Niye?
İslam abi. İslam abi. Ortalıkta daha ben hiçbir şey. Ben laboratuvar etrafında dolanıyorum.
Yarram.
Yarım saat.
Sen laboratuvara girerken arkamda Ege abi vardı. Adam ölmüş amına koyayım iki saniye sonra.
Hayır oğlum.
Kim olabilir?
Amına kodum sikerim.
Kanka kanka bir dakika Yusuf Yusuf bir dakika Yusuf bir dakika.
Öbür infodan bahsediyorum ben.
Kanka
Öbür info.
Kanka,
elektrik kesildi.
Ölen var ya.
kanka, kanka, kanka.
Bak dur dur dur.
Sana bir şey kanka, kanka.
Ni sen dalga geç, sen dalga geç, bekle bekle.
Arda kanka, sana bir şey diyeceğim kanka.
Kanka bak. Ninja
Kanka, hop,
Evet.
Ninja Tran
İslam şefleşti.
hop kanka.
tamam katilsin, impostersın da beni bölme de konuşayım,
Evet.
Oğlum double yiyeceğiz.
belli etme.
Bak asalım birini. Bak double.
Bak şimdi oğlum bir dinle.
Şu an açık
Ninja
Neden yarram öldü?
olsa seni açacağız. En şüpheli sensin.
Aga
Evet.
Ya Ninja.
Ben miyim?
konuşamıyorum ama.
Tamam Onur konuş.
Kafanı
Ben yirmi saniye konuşsam bir saniye.
Efendim.
Bak net söylüyorum bak.
Ben kamera odasındaydım. Ee, Tolga benim arkamdaydı. Kamerada en son admin odasına Yusuf'la e, Ege karşı karşıyaydı. Sonrasını yukarıya...
Admin odasında.
Oğlum admin odası hani e, kart görevinin kapısında.
Adam laboratuvarda ölü bulmuş.
Eyde sen kapı, kapıyı nasıl gördün orada?
Tamam bir dinle. Bir dinle. Sonra bunlar ikisi yukarıya
Kapıyı nasıl gördün?
Sonra yukarı çıktı diyor.
çıktı. Sonra öyle bulundu.
He.
Ben bunu diyeceğim.
Ama bak
Bitti.
Arda abi sen neredeydin?
beni dinlemiyor musun?
Abicim.
Ben
Sana
Amına kodumun olan
seni
bir şey diyeyim.
şeyi size anlatıyorum.
bir dakika, ben
Laboratuvardan
Kanka.
Arda abi
çıkıyorum.
Kanka.
laboratuvara giderken gördüm. Sen neredeydin Arda abi?
Kanka.
Laboratuvardan
Bak yirmi
Kanka.
ben
saniye bak.
Versin aga.
Ege abiyle
Bak vallahi
Bir
yirmi saniye konuş.
kanka.
dakika bir konuşayım bir.
Bence Arda. Bence Arda.
yirmi saniye. yirmi saniye.
Arda.
konuşamıyorum ki.
yirmi saniye. Oğlum Yusuf tamam bir dur.
Abi gerizekalı.
Ben Yusuf'u claimliyorum abi. Rammus Ninja Transit kameradaysa, elektriğin oradaysa Arda ile Giral da kalıyor abi.
Laboratuvardan ben çıkıyorum. Laboratuvardan çıkıyorum. O esnada Ege abi tam içeri giriyor. Lan gerizekalı Yusuf öldürdü.
Abi Arda.
Aptal mısın sen
Ninja
Ver Arda'yı, ver Arda'yı.
amına koyayım?
Oğlum ben Yusuf'a
Onur ver.
Oğlum
güveniyorum.
Öyle deme Arda.
Yusuf benim yanımdaydı.
neyine güveniyorsun amına koyayım?
Şöyle demen lazım Arda.
Bu oyunda güven mi olur ya?
Söyleyeceksin bak. Kanka.
Arda'yı ver. Arda'yı ver.
Kanka. Bak
Güven bir şey yok bu
Arda'yı
bana güven kanka.
oyunda amına koyayım.
Abi niye
Kim güvenmiş ya?
Buna bak kanka kodunu kullan.
kimse konuşamıyor?
Arda'yı ver.
Garanti imposter değilsin.
Arda'ya ver.
Siz ikiniz niye insanları konuşturmuyorsunuz?
Arda'ya ver Arda'ya.
Yavrum ne alakası var?
Abi kime oy vereceğim?
Arda'yla
Lan Yusuf'a versene
Salak mısınız?
Ben
gerizekalı.
Doğru.
la
Amcık.
Oğlum Arda ne alaka?
Bana oy veren hepsinin bak. Bana oy veren herkesin beyni yoktur. Hepinizin beynini tek tek sikeyim bana oy verenin.
Oğlum Arda ne alaka?
Bak tek tek sikeyim, tamam mı? Beyin zarı aptalsınız oğlum siz amına koyayım.
onu ben de anlamadım ki.
Sikeceğim en
Ben oy
Oğlum
sonunda ya.
veremedim zaten.
ya ne iş şoyu vermeme muhabbeti ne oğlum ya?
Ya.
Abi son saniye abi panikleştim.
Tamam gel.
Gerizekalı mısın oğlum?
Hangisine oy vereceğimi bilemedim.
Kanka.
Bas butona bas.
Kardeşim.
Aptalsın.
Basmıyorum, tamam. Devam. Devam.
Imposter olayım da adamları konuşturmayayım da keseyim.
Butona bas.
Sorun yok.
Babam gelecek, ben uyuyorum.
Bak abi geçen el konuşamadım. Bak Yusuf sus. Yusuf sus.
Günah kanks.
Tamam. Sorun.
Bak Weapons'ta,
Dinliyorum.
elektriği
Weapons'ta, bak Weapons'ta.
Dur dur dur. Lan Ninja ölmüş.
Ya ama
ya ebesinin amı ya.
Gir Ninja ölmüş.
Oha!
Ninja'nın götünü sikertmişler.
Lan ne ara öldü?
Elektriği ben açtım. Siz neredeydiniz?
O zaman dur.
Yusuf, Yusuf Onur siz neredeydiniz?
Bir dakika.
Kur'an çarpsın ben elektriğe çıkıyordum.
Ben düğmeye ben bastım. Düğmeye ben bastım. Yusuf dışarıya çıktı.
Ben elektriğe çıkıyordum. Tamam doğru. Dışarı elektriğe çıkıyordum.
Onur.
İnsan gibi söylüyorum.
Onur.
Yanımda da kimseyi görmedim. Zaten elektrik yok.
Ben yukarıda laboratuvardaydım.
Ne yapıyordun orada?
Görevim var üç tane. Gel yapayım, barı da izle yukarıda.
Aa, Tolga elektrikteyse e, Yusuf.
Elektriği ben açtım.
Ben dedim ya abi elektriğe çıkıyordum. Çıkıyordum yarı yoldaydım. Çıktım kapıdan sola dönüp sen, sen düğmeye bastın.
Ya oğlum bak Arda zaten net imposter'dı, imposter'dı.
Söylüyorum.
Niye dersen ben Weapons'taydım tamam mı?
Oyun biter normalde. Oyun biterdi. Oyun biterdi. İkiye olsa oyun bitmişti.
Tamam işte Arda net imposter diyorum size.
Aynen öyle. Doğru. Doğru asmışız o zaman. Sıkıntı yok.
Arda amca hiçbir yerde gözükmedi. Herkesin yerini ben herkesin yerini gördüm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Benim impostor olmam sizin güzel oynadığınız anlamına gelmiyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yarram gibi oyun oynadınız.
Ya kes.
Ağla.
Kapa mikrofonu sikerim ben abi.
Arda hala şişirsin.
Şimdi.
Yusuf bir sen, Yusuf bir ne Arda bir sus amına koyayım.
Ee,
Ha, amına kodum ölüler konuşuyor.
e, arkadaşlar şu an birini asarsak <clears throat> tamam mı?
E, direkt imposter kazanacak. O yüzden kimseye asmayalım.
Bir skip verelim. Benzer skip.
Evet.
Olabilir.
Evet.
Abi Hasan'ın itibariyle yakın koruma.
<laughs>
<laughs> Yakın koruma. Come on.
Bak beyninizin olduğunu düşünüyorum. Ben Arda'yı astırmazdım impostor olsaydım. Direkt oyunu bitirirdim.
Aga bak.
Bunu düşünerek oynayın.
Ben, e,
Ya oğlum sen bir sus amına koyayım. Millet oradayken sen niye adamı bırakıp da gidiyorsun Hasan'ı la
Ben
oğlum eğer tek
laboratuvarda?
anlamadım ki.
impostersa oyun devam et.
Bu seni hiç alakadar etmez. Bu sizi hiç alakadar etmez.
Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika Onur, bir dakika bir şey diyeceğim abi.
Nasıl etmez? Asın lan bu piçi. As bu piçi as.
Bir, bir sus, bir sus
Ver oy ver.
Kanka,
Volkan abi.
Bir kanka.
kanka güveniyor musun kanka?
Kanka hadi bir skip kanka.
Bak abi. Imposter Arda'ydı. Imposter Arda'ydı. Tek imposter olduğu için skip atalım. Öbür el belli olacak zaten.
Hadi be.
Bas.
Şunu kullanmadın. Orospu çocuğum ki ben imposter değilim demedin.
Bas.
Yusuf kardeşim,
Hadi.
Ağlama Rammus.
kanka, kanka,
Ağlama asarım seni bak.
İmpostor musun kanka?
Onur bana güvenmiyor musun? Asarım bak.
kanka güven bana.
Tamam.
Orospu çocuğum ki ben duş aldım.
Asmayacağım.
Tamam
Dibi, Yusuf
Hadi kanka.
bas abi bas.
dibimden ayrılma kanka.
Niye demişsin bunu kanka?
Kanka dibimden ayrılma. Kanka dibimden ayrılma.
Hadi desene bunu, niye diyemem?
Kanka gel yanıma.
Rammus, Rammus, Rammus kanka, kanka dibimden
Gel.
Efendim kanka.
ayrılma kanka.
Tamam kanka.
Kanka tamam gel kanka. Gel.
Seni asacak oyun
Gel kanka.
Tamam.
bitecek zaten. Transit neyin kafasındasın?
Ben asarsa bitmez.
Gel Onur kanka.
Geldik.
Kanka gel Onur kanka.
Tamam işte bekler asar. Yusuf gel kanka.
Uy amına koyayım. Gel gel.
Bittiniz. S**lerimini.
Kardeşim kapıda bekler misin? Biraz işim var. Şurada bekle aynen.
Evet.
Yapacağın işi sikeyim ya. Ha buraya oynayabilir miyim? Bak bunlar öyle bir oyun yapsam ki. Oğlum bunlar nerede? Elektrik kesip bir anda aralanan birini kesebilirim. Bak şimdi pusuya bak. <laughs> Lan!
Ayrılın lan.
Aa böyle bir şey yok.
Abi ayrı ayrı gezelim abi. Bu ne abi? Manita mısınız? Manita mısınız abi? Hayır oğlum.
Yine girdin kanıma, bir daha geldim kapına, beni benden aldın yanı başına. Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim.
Aa, onu kesersem olmaz.
Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi sen?
Biri buradan takip ediyor. Biri buradan takip ediyor. Dur. Tolga'nın buraya gelmesi lazım. Tolga gelmiyor ki. Aptal amına koyayım ya. Ya bu çocukta beyin varsa beni siksinler, tamam mı? Aa, amına kodum. Buna ne abi, elektrik yok ki. La elektrik yok. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yarrağımı ya amını s***. Gelsene buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Ya senin.